Çatma, sönmez bu şafaklar da yüze ne aslanacak. Sönmeden yurdumuz üstünde tutan en son O benim milletimin yıldızları parlayacak. O benimdir o benim milletimindir ancak. Çatma. Kuba olayım çevrene ey nazlı iler. Kahraman bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sol helal. Hakkıdır hakka taban milletimin istikler. Ezelden beridir Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış yaşarım. Kükrem sel gibiyim, benim içine yaşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Gar farkın farkını sarmışsa, çelik zıhrı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhat. tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Spirit gövdeni dursun bayağı yakın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme. Yazıktır atanı, verme dünyaları alsan bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkaracak toprağı sıksan şu eda, Canı, cananı, bütün varımı alsın da yuda, Etmesin tek vatanımdan beni dünyada. Ruhumun senden ilahi. Şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin gönsüne namar emeli. Bu ezanlar şadetlerin dini temeli. Ebedi yurdumun Dün benim inlemeli. O zaman vesile bir sekte eder varsa taşım, Her ciliamdan ilahi boşanır kanlı yaşım, Işkırır ruhi mücevheret gibi yerden naşım, O zaman yükselerek aşa değer belki başım. Algılan sen de şabatlar gibi ey şanlı hilal, Olsun artık dokunan kanlarımın hepsi helal. Ebedi sana yok, ırkıma yoktur emniyla, hakkıdır hır yaşamış, hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır hakkı tapar milletimin dirisi